Merhabalar dostlar, sekiz Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar, kapanışta tavan ve taban olan hisseleri hemen paylaşacağız. Yalnız pazar günü saat onda yeni portföyümü yayınlayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eski portföyüm, eski portföy derken beş günlük portföyüm maşallah gayet güzel. Bunun performansından ineceğim. Geçen haftaki portföyüm de gayet güzel. Güzel, yüzde doksanın üzerinde bir başarı arkadaşlar. Şimdi tabii siz de bu hisseleri incelemek isterseniz yeni portföyüm saat on otuzda aşağıdaki katıl butonundan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda destek üç paketi üzerine alırsanız da arkadaşlar buradaki taban ve tavan olan videoları da izleme şansınız olur. Çünkü üç tane hisse bir günden fazla, bir hisse de iki günden fazla tekrar tavan olma ihtimali var arkadaşlar. Dediğim gibi pazar günü on buçukta yeni portföyümü yayınlayacağım. Şimdi arkadaşlar bakalım taban olan hisselerde sekiz Ağustos kapanışı itibariyle Vişne Madenciliğe baktığım zaman tabanda iki yüz dört bin adet var. Tekrar taban olma olasılığı biraz düşük çünkü tabandaki adedin son yedi gün ortalaması yüzde üç buçuğa tekabül ediyor arkadaşlar. Çok da fazla değil ama grafiği çok iyi değil. Onu söyleyelim. Eskar dört yüz otuz yedi bin arkadaşlar tabanda adedi var. Son yedi günlük işlem hacmi iki milyon dört yüz bin. Tabi bu da yüzde on sekiz, bu da düşük bir oran, onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar diğerlerinin oranlarını tabii ki üyelerimiz ve TikTok'taki de abonelerimiz görecek. Profil sayfasından abone olan arkadaşlarımız TikTok'ta. Şimdi Avtur'un bir milyon dört yüz bin, Derhal'in bir milyon üç yüz bin, Turgeg'in yedi bin dört yüz, Varlık V R G O'nun on dört milyon, Uşak'ın dokuz milyon, Tukaş'ın yirmi dört milyon, Kalkınma'nın da üç yüz bin tavanda adedi var gözüküyor. Pardon, tabanda adedi var gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar dediğimiz gibi üç tane hissemiz birer günden fazla, bir tane hissemiz iki günden fazla tavan olma ihtimali var dedik. Bunu tekrar üyelerimiz şurada görecekler. Şimdi Tekton'un tavanda iki yüz iki bin adedi var. SkyLP'nin yüz yirmi dört bin ki elinde maşallah bugün iyi getirdi. P S D C'nin iki yüz doksan iki bin, G M Taş'ın dört yüz otuz yedi bin, İzinvest'i altmış beş bin, Etiyat iki yüz kırk bin, Ahsen Gayrimenkul herhalde arkadaşlar yüz elli altı bin, e, İhlas altmış dokuz milyon, İhlaslar yükseldiyse bir şeyler olacak gibi duruyor. Pınar Su bir milyon altı yüz bin, Çiment bin üç yüz doksan iki adet, Orma yedi yüz beş adet, Ekiz yüz iki bin, arkadaşlar Q N B F K iki yüz bir bin, Emniş yirmi üç bin, G M Taş dört yüz otuz yedi bin, Q N B T'de doksan bin tavanda bekleyen adedi var. Dediğim gibi arkadaşlar üç tane ise birer günden fazla, bir tane ise iki günden fazla tekrar tavan olabilir. Bunları üyelerimiz görebiliyor. Aynı zamanda TikTok'taki abonelerimiz ve profilimize pazar günü saat on otuzda arkadaşlar hem üyelerimiz destek üç paketi üzerindeki üyelerimiz ve aynı zamanda TikTok abonelerimiz görebiliyor. İyi günler diyorum, sağ olasınız.